Su buradan başlıyor. Taşın altından çıkıyor. Ama güzel bent yapmışlar. Havuz oluşturmuşlar. Güzel olmuş. İlk defa havuz. Evet Ayhan abi, nereye geldik?
Sonra yılan gibi.
Şu anda Karakaban'dayız.
Çek şimdi.
Hı?
Şimdi çek. Şimdi güneş gözlüğüm varken çek. <laughs> Tevekkül.
Fethiye Ölüdeniz.
Dayı bize yarı yolda dedi.
Oğlum az uzaktan çeksene.
Bu da
Burada herkes montla.
Şş, az şöyle bakayım da çek. Şş.
şekil adam.
Bak Erhan şortlu. Karşıdaki abiler montlu.
La bizi kim üşütebilir?
Bakayım lan, güzel çektim mi?
Şu bulut gitse manzaramız da var ama.
Oo çok. Al bir de bununla çek.
Bütün şeyin içine etti. Arkadaşlar bunun ağzı bozuk.
Ha, yine bir video vardı. Çeksene bir tane.
Orayı keser o keser.
Keseriz, yapacak bir şey yok.
Bir daha çek kanka.
Buradaki insanların o zaman kaçacak bir yeri var çok sıcakladığında zaman. Burada mutlaka şey vardır. Yayla evleri falan filan.
Yayla işte oğlum burası zaten ya.
Yayla evi mayla evi yoktur abi.
Yok mu?
Bunlar hep dağ böyle, ben sana diyeyim.
Şu arkalarda ben bir şeyler gördüm biraz.
İçeride var.
Az daha aşağılarda.
İçeride var, içeride.
Abla niye atlamaz?
Bulutun geçmesini bekliyorlar.
Oğlum havada çarpışıyorlar da.
Kral sobaları kışın mı yakıyor?
Görmediği zaman sıkıntı.
Oğlum o sobayı yaksa buraya ne yapar?
Ya 3-4 tane çay söyle de.
Geceleyin sade görüntü. Buraya aslında gece gelmek lazımmış.
Ya da bir çay 4 pipet söyle.
Söyle ya, sıcak çay söyle.
Dört pipet. Hani soğuk içiyordunuz siz, ne oldu?
Şu abla fena bir şey.
Videoyu çok kesmem gerekecek ya.
<laughs> Ne alakası var abi?
Şu an Conk Dağı'ndayız.
Conk Bayırı.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Yo soğuk değil ki öyle ya.
Soğuk ya.
Nasıl soğuk? Ya arkadaş.
Bit gibi titriyoruz.
Hemen üşürüm ben.
Bir tık.
Bence gayet güzel.
Bir tık. Biraz oturunca şey yapabilir. Ama Osman hemen üşüyor.
Abisi üşüseniz de şeye vermeyeceksiniz.
Erkekliğe.
<laughs>
Dikenlerim tüy tüy oldu.
Ha, arkadaş bizim gibi sağında sağında.
Harbiden şu bulut bir dağılsa var ya, çok güzel manzarası vardır bu arada.
Bir de güneş gelsin.
Oğlum körükle körükle. <laughs>
Baba Dağ 1200 metre.
Bizi götürecekleri koyduk.
Gözlük takmasan bu kapatıyor gözünü.
Oradan gidin birkaç somun ekmek alın verin de adamlar aç.
Yok lan. Yok ya, o bir herhangi var ya, çanta yerde duruyor. Hazırlıklar devam ediyor. Lan bir de ülkede fakirlik var diyorlar ya. Gerçi bunlar buraya geldi böyle.
Paraşüt fiyatları 3500 TL. Yukarı çıkması, ekipman, sigorta, her şey dahil.
Kaç amper sigorta?
Bir de 1000 TL şey istiyorlar. Kamera. Videoyu eğer alacaksan yani. Yani toplamda 4500 liraya falan geliyor.
Bak şimdi yolcuyla uçana dikkat. Yo, o da yolcuyla uçmuyor. O da tek uçuyor.
Kim?
Şu öndeki. Ha yok. Yolcuyla uçuyor işte. Lan atla atla.
Hakkını helal et bari.
V1 kalkış.
Mavili var ya.
Bak bak arkada tekme atıyor.
Dayı ne yapıyorsun?
<laughs> Bak bunların hepsi yukarıdan geldi. Oradan uçamadılar.
La oğlum yukarısı buzdolabı gibi, orada nasıl uçacaksın?
Hayır, buluttan uçamadılar.
Soğuktan değil yani Ayhan abi.
Havada ne
Kıza bak dondu.
Yalnız şu abla stresten ölecek bak.
Hangisi?
Şu. Derin derin nefes alıp vermeye başladı. <laughs>
Atatürk Bulvarı istikametine doğru hafif sola dönün.
Evet arkadaşlar. Göçek'teyiz. Buradan Dalaman Köyceğiz istikametine doğru gideceğiz.
Sağ selam.
Yuvarlakçay istikamet.
Yaklaşık 24 kilometre boyunca düz devam edin.
12 kilometre sonraymış.
Aa, benim plakadan 54 Ahu. Bundan geçerken selam ver Osman.
Aa dur lan. Araba gitmiyor ki. İki ahu. <laughs> Kapıştık mı?
Anladım acaba meseleyi.
Anladı o, güldü. Ya kapat şu camını da, insan değil misin sen ya?
Ben kapatmıştım, kim attı sana?
Kitle onu. Bunlar çocuk kilidini şey. Bunlar çocuk.
Nerede amına koyayım kilit?
Koyma Osman.
Nerede o koymadığım kilit?
Al ağzına sahip. Ağzı ağız değil ki. Tam şeridin üstünden de gitme.
Canım öyle istiyor.
Buralar şimdi böyle sıcaksa yazın burada yanar insan ya.
Allah'tan bunu al.
Şimdi arkadaşlar şahane bir yere geldik.
Mavi ya.
Burası Köyceğiz Yuvarlakçay. Şöyle gösteriyorum. Şimdi buraya bakın. Kupkuru. Böyle dağların dibindeyiz. Şimdi ilk su buradan başlıyor. Su buradan başlıyor. Bu taşın altından çıkıyor. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bir tane buradan çıkıyor. Bir tane buradan çıkıyor. Bir tane buradan. Oradan bir tane çıkan var. Şebekeye bağlamışlar, su şebekesine. Bir tane buradan çıkan var. Büyük. Onu da su şebekesine bağlamışlar. Sağdan soldan su çıkıyor.
Burada böyle büyük. Kamerada iyi oldu.
Az önce suyun çıktığı yer burasıydı. Bir de buraya bakın.
Yaklaşık 20 metre aşağısına kadar sağdan soldan her yerden su çıkıyor.
Hadi abi hadi oyalanmayalım hadi.
Yuvarlak çayın doğduğu nokta. Buz gibi su. Tertemiz. Müthiş bir yer.
Bir daha dene, en uzakta çek yani yakınlaştırma. Bak buradan bak.
Evet Osman, senin de mi yüzesin var?
Kozmos'un delileri.
Ama güzel bent yapmışlar. Havuz oluşturmuşlar, güzel olmuş. Havuz oluşturmuşlar, güzel olmuş.
<laughs> Pislik de kalmıyor.
Yoksa şey böyle derin yer olmayacak yani, akıp gidecek.
Şurada benim resmimi çeksene ya. Hey. Come here.
Evet arkadaşlar, Yuvarlak Çay'a geldik. Yemek yiyoruz. Yuvarlak Çay'ın zirve kısmındaki restoranlardan bir tanesi. İsmi Defne.
Çıkın çıkın gelin.
Yemeği falan çok güzel. Çok hoşumuza gitti.
Yi yi.
<laughs>
Biber çok <laughs> güzel yakıyor.
Şu biber acaba büyük mü değil mi? Acı mı değil?
Altımızdan su geçiyor. Suyun üzerine platformlar kurmuşlar. Güzel bir mekan. Bu mekanı tavsiye ederim arkadaşlar. Burası güzel. Yemekleri de güzel. Mekan da güzel. Buranın az yukarısında suyun kaynağı varmış. Oraya gideceğiz biraz sonra. Evet. Azmak Nehri'ndeyiz. Su cam gibi.
Akyaka Azmak Nehri. Hmm. Aynen. Akvaryum Osman. Balıklar yüzüyor.
Açıkta var ha. Harbiden dibi de yeşil böyle ha.
Yani müthiş derecede temiz ya.
Ne kadar soğuk?
8 ile 12 derece arasında mı öyle bir şey değişiyor.
Abi geç istersen çekiyorum ben. İsmail abi burayı iyiymiş ya.
Vallahi güzelmiş.
Burada suya girelim abi.
Çek, çek. Büyük akıntı var ya.
Aynen.
Bakıyorlar su birikintisi yok.
Telefonu nasıl bağladın şimdi aklına? Hani zehir egzozdan çıkarsın. Sen ne yapacağım diye düşünüyorum.
Aşağı işlesin de abi.
Buraya mı döneceksin? Ha? Burası
Su nereden geliyor?
Çalıklar.
Ama kaynağı öyleymiş yani. Ben burada oturanlar
Şura ayağımızı değdirebiliriz ya. O taş abi değil mi? Büyük taş var şurada ya.
Ne? Yok ya, ot ya.
Yok yok taş abi altı. Beyaz beyaz taş.
Şuraya baksana, acayip acayip şeyler var yosunlar.
Onlar değil. Ya taş ya kum anladın mı? Bir şey var. Koyu oluyor. Taş altı çakıl.
Altı çakıl ha.
Ne yüzülür burada?
Bak bir kaynak burada.
Müthiş bir yer ya.
Ha?
Müthiş bir yer diyorum.
Yalı gibi.
Evet, Azmak Nehri. Burası da müthiş bir yer. Gerçekten. Turun dönüşüne doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar dönüş yolunda Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesine uğradık. Burada Su Uçtu Şelalesi'ne geldik. Su Uçtu Tabiat Parkı. Buraya uğradık, bir dolaşacağız. Bakalım neler var.
Bunları da şeritten üstüne belinden aldı. Ha tamam.
Tamam işte.
Çekmiş ya. Kankam ben şuradan altta yok diye dedim.
Çektiniz mi fotoğraflarınızı arkadaşlar?
Sen şununla bir tane çeksene abi.
İso gel İso.
Ya oğlum bunlar o şey yapıyor oğlum.
Kanka.
Bak yarım basacağım. Sonra tam basacağım. Önce yarıya getirip hazırlamasını bekleyeceğim. Sonra devam edeceğim. Bak yüzünü. Şey yap. Bakanlık da yapma.
Şimdi burası Mustafa Kemal Paşa Belediyesi sınırları içerisinde. Bizim de Sakarya, Karasu, Kocaeli arasında Maden Deresi şelalemiz var. Ne yolumuz yol, ne böyle bir tesisimiz var, ne bir düzen var, hiçbir şey yok. Adamlar yapmışlar.
Sanki hayvan yaşıyor.
Yürüyüş yolları, her şey var. Güzel de bir şelaleymiş. İyi ki gelmişiz arkadaşlar.
Evet. Ayhan'a teşekkür ederiz.
Ayhan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Daha ne istiyorsunuz oğlum?
Biz de teşekkür ediyoruz. 4 günlük programımızda gayet güzel. Evet.
Güzel ama bunda kışın var ya böyle kışın Mart, Nisan falan dehşet su akar bundan ya.
Mart, Nisan.
Ama kışın buraya gelemeyiz.
Niye? Geliriz.
Osman donar.
Bizim belli olmaz, gelebiliriz yani.
Yok, Osman donar burada.
Sobayla geldi.
Osman'a mont giydiririz.
<laughs> Osman şey koyun yünü müydü?
Siz atletle gelirsiniz.
Postu muydu?
O burada kışın çok dehşet bir görüntü olur.
Buradan yukarı çıkacağız mı? Yasak ama değil mi?
Evet, çıkabiliyor musun oraya?
Güzel şeyler. Nereden çıkacaksın Erhan?
Ha, şuradan geçiyoruz bak.
Bak oraya ne yazmışlar?
Ne yazmışlar?
Bak. Gölete girmek tehlikeli ve yasaktır. İçme suyu olarak kullanılmaktadır.
Gölet.
Kirletmeyiniz.
Oraya çıkabiliyoruz. O gölete.
Yok, yasak da gölete girmeyin diyor. İçeride gölet var. Hadi gidelim.
Bir bakalım.